Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün e, yeşil zeytin böyle şişenin beş litrelik şişenin içine biraz su koydum. E, hem dövmesi olur bu yeşil zeytinin hem de dilmesi. Ben diliyorum beş litrelik şişenin içine. Dilmesi de güzel oluyor, dövme de güzel oluyor. beş litre şişeye şimdi beş kaşık kaya tuzu koyuyorum. Şişenin ağzı dar olduğu için honiyle koymak zorunda kaldım. Böyle beş kaşık kaya tuzu, bir kaşık şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu koyuyorum. <coughs> Biraz da bir tane de limon e, tuzlamıştım önceden. Ondan da üstünü biraz koyacağım. Ben bunu dört beş günde bir suyunu değiştirdim. üç dört defa. E, acısı gitti. Şimdi böyle biz acılı, biraz acılı sevdiğimiz için biraz acılı şekilde koyuyorum. Böyle limonla üstünü koyuyorum. Böyle çok güzel oluyor arkadaşlar, kıtır kıtır, hiç erime yapmıyor. Şimdi iyi su koyuyorum üstüne aldığı kadar. Yani içme suyu, çeşme suyu değil. Çeşme suyu koyarsanız erir zeytin. İçme suyundan koyuyorum. Kırmayı da aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Sonra ilerleyen zamanlarda siyah zeytin de göstereceğim size. Üstünde biraz zeytinyağı koydum. Bakın arkadaşlar, çok güzel tabaklı koydum, göstereyim size. Hiç kararımı yapmadı. Arkadaşlar kanalıma beğenmeyi, bakın bu suyunu değiştirirken böyle şey yapıyorum, gazını alıyorum biraz. Tam açınca fışkırır.
Böyle suyunu döktüm. Döktükten sonra limonunu, tuzunu hepsini koydum. Suyu daha tam böyle çok tatlı oluptur değil. Onun için biraz acılı yaptım. Böyle bakın çok güzel, tabakta da çok güzel görünüyor. Diri tuzla. Arkadaşlar kanalımı beğenmeyi, yorum yapmayı, güzel yorumlarınızı yapın. Abone olun. Bana destek olun arkadaşlar. Çok güzel bir zeytin. İleride siyah zeytini de göstereceğim size. Afiyet olsun.